Afiyet olsun gençler.
Selçuk Üniversitesi Üniak Öğrenci Topluluğu tarafından sınav dönemindeki öğrencilerin moral ve motivasyonlarını yükseltmek amacıyla Profesör Doktor Erol Güngör Kütüphanesi'nde sıcak çorba servisi yapıldı.
Çorba çok güzel, sıcak sıcak.
Güzel bir gelecek adına kurdukları hayallerini gerçeğe dönüştürebilmek için Selçuk Üniversitesi'ni tercih eden öğrencilerin memnuniyetle karşıladığı etkinliğe Rektör Profesör Doktor Metin Aksoy, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta, Rektör Yardımcısı Profesör Doktor İlhan Çiftçi, Diş Hekimliği Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Abdullah Kalaycı, İletişim Fakültesi Dekanı Profesör Doktor Enderhan Karakoç, Kütüphane ve Dokümantasyon Daire Başkanı Fahrettin Demirci, AK Parti Konya İl Gençlik Kolları Başkanı Abdullah Sait Kıyak ve AK Parti Konya İl Gençlik Kolları Üniversiteler Başkanı Ahmet Burak Toprak da katıldı. Profesör Doktor Erol Güngör Kütüphanesi'nden sadece Selçuk Üniversitesi öğrencileri değil, diğer üniversitelerin öğrencilerinin de yararlandığını söyleyen Rektör Aksoy, "Kütüphanemiz yoğun bir şekilde kullanılıyor. Öğrencilerimize fakültelerimiz bünyesindeki kütüphanelerde de hizmet veriyoruz" dedi. Profesör Doktor Aksoy, birlikte çay içtiği öğrencilerle sohbet etti, taleplerini dinledi.
İzmir'in lodosu gerçekten yorucu.
Selçuk Üniversitesi'nin Türkiye'nin köklü üniversitelerinden biri olduğunu vurgulayan AK Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Konya Milletvekili Leyla Şahin Usta da, yeni üniversitelerin kurulmasına vesile olan başarılı bir üniversite. Türkiye'nin neresine gidersek gidelim Selçuk Üniversitesi mezunuyla karşılaşıyoruz, başarılı insanlarla karşılaşıyoruz diye konuştu. Özellikle sınav dönemlerinde yoğun olarak kullanılan Profesör Doktor Erol Güngör Kütüphanesi'ndeki çorba ikramıyla öğrenciler kısa bir mola verdikleri derslerine daha verimli bir şekilde hazırlanabilme imkanı buldu.
Ee, etkinliği güzel buldum. Özellikle bu saatlerde çoğu öğrenci acıkıyor. Yurda gitmek zorunda kalıyoruz. Çalışmamız yarım kalıyor. Ee, etkinlik sayesinde çorbamızı burada içtik. Burada çalışmamıza devam edeceğiz. Teşekkür ediyoruz.
Zaten yoğun geçen bir dönem. Bu imkanı ayağımızın önüne gelmesi bizim için güzel oldu.
Arkadaşlar başarılar diliyoruz herkese. İyi çalışmalar.